Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTuber'lık oyunu oynuyoruz. Şimdi videomuzu çekmeye başlayalım.
Bana gelsene.
YouTuber'lık. Tam dur. Şunu çekelim.
Oynama.
Red Road.
Red Door.
Videomuzu çekelim.
Uçta durdur uçta.
Uç. Olsun.
70.7.
Yükleme paylaş. Yüklensin, biz de o sırada oyun oynayalım.
Versene ben oynayayım.
Tamam abi, bir dakika dur.
Çok istiyorum abi. Doldu.
Dur abim, şunu biraz. Şimdi tekrar video çekelim.
Birisinin evinde video çekelim mi? Bakalım abi komşumuz kimdi?
Boş ver abicim, bize odaklanalım. Hem takipçilerimiz videoyu bekler. Yes, güzel kestik bu sefer. Şimdi yüklenene kadar bir atıştırmalık.
Su. Sushi mi yiyeceğim?
İnşadan yatak.
Yatak.
Daha çok paramız olmadığı için normal bir yatak.
Ters koydum. Ters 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 oldu.
Ne ters abi, doğru. Böyle
Düz koysun.
1300, 1380 izlenme yapmış. Bayağı iyi. Pardon, 1300 abone.
Niye ben
Ati dur, ati dur. Konuş.
Şahan.
98. Ah, kötü kestik bu sefer.
Gidelim.
91. Bunu yüklenene kadar.
Bana versin abi hadi.
Dur.
Niye ne
Abim bir dakika dur, bekle, ben şu videoyu bir çekek. Sana da Clash Royale çekeceğiz ve sana da bunu çekeceğiz. Sana de bunun ilk bir, ilk sana da bunun bir tane de sana de çekeceğiz. Ayrı, merak etme. Epic.
Ne patlıyor düşünsene bu video. Çok komik olmaz mıydı?
Dur.
Yani 95.
Çok küfür. Söyleyemem baba
Ben ne dedim?
Küfür etti.
Ne dedim?
Beyler küfür etmeyelim bak, video çekiyorum.
Six.
Söylemeyin abicim bak, video çek. Bak şurada küfür edeceksiniz dışarıda.
Seven. Six. Seven'dan sonra
Herkes söylüyor abi.
Kötü bir şey demedim ki, six dedim.
Bak şunu
Hadi sen bir şey deme hadi.
Yumuşak
Sen six demek.
Yumuşak
Muhammed'in en sondaki six.
Yumuşak.
Ama demeyin şöyle şeyler bak, videoları engeller YouTube bak, çekemem. Boşa çekmiş olurum.
Oha, 999.
Yükleyelim. Bir karnımızı doyuralım bir peynir. Hazır bir güler, birazcık da güler yüzlü olalım. Abone kazanmak ne kadar zormuş bu şu oyun YouTube. Kolay zannediyordum ama kolay değilmiş YouTube. Ben YouTuber olmayı kolay zannediyorum. Hiç kolay değilmiş. Sabahtan akşama kadar video çekiyorsun.
Allah ben de öyle anlamadım işte.
Zormuş meğerse.
Six. Six.
Beyler dışarıda konuşun lütfen. Videoları çekiyorum.
Seven. Seven. Seven'dan sonra ne geliyor daha?
Seven.
Seven.
Bak alayım mı? Ah. Yes.
Ben okuyayım.
Ne geldi?
Videolarımız izlendi. 11K abonemiz var.
Teşekkürler.
Of, popülerlik 28 bin izlenme.
Şu soru.
Artık Roblox izleyebilir, çekebilir.
Kusursuz. Yani çok iyi değil. 99. Seven'dan sonra ne geliyor değil mi?
One.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 16,
20.
Yani 20. 6 değil mi? 70, 60, 16, 16.
Six. Ben six diyorum. Six on. 60'ı İngilizce.
Wow. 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 Six seven sen biliyor musun?
Six seven.
Bizde para bitmez.
Sen six seven biliyor musun? Six seven 67.
Ne?
Six seven six 7 seven. Bizi izlemiyorlar.
What çekti? Ah. Oo.
Ben de bozkurt yapayım mı?
Ben boz.
Aa, bozkurt.
Öyle olmaz bu.
İki tane kurtu birleştirdim.
Oo.
Kurtlar böyle. Eskiden Türk olduğunu anlatmak için bunu yaptılarmış.
Ay böyle. Ama kurtları da böyle. Oo.
Bir şey bana bir şey ama six seven 80 60 seven. Abi 67 ne İngilizce? Six seven değil mi?
67 6 7 ne oldu ki?
Evet, six seven'ın 67 olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar six seven'ı siz biliyor musunuz de? Six seven anlamaz.
6, 6, 7, 7.
Six seven ne demek? İşte
Seven.
six seven 67.
Bu karlı araba bakın.
Beyler biz durun.
Uçan araba.
Aşkına ya.
Ya ne yapıyor? Bunu anneden.
Ne bakıyorsun?
Sen de bakıyorsun annenin balını.
Bunlar ne ya, yeni bayağı yeni güncelleme.
Hı?
Klavye falan yok.
Klavye merak gerek.
Lan ne yapıyor?
Gibi şu olmuş. Bana ver. Bana ver.
Dur, dur şu bak videoda yapma bak şöyle. Bak az kaldı zaten biraz.
Anneme söylüyorum.
Bak 9 dakikadır video çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5,
10 dakika olsa sana vereceğim. Vallahi hesabı kapatırım.
7, 8, 9, 10 gidiyor.
Abim bak video çekiyorum bak. Video çekiyorum yapma. Tamam gel gel. Ati gel. Gelmiyor mu? Tamam.
Gel.
Gel vereceğim sana söz. Şurada sırası.
Anneciğim.
İlk bunu ben çekeyim. Al. Bunu öbürkü videoda sen çek hadi.
Değil mi Atilla? Video, sence bu video tutar mı Atilla? Bu videoyu YouTube'a paylaşsak tutar mı?
Tutar.
Ya hayır, kendi kanalıma paylaşacağım.
Tutar.
Emin misin?
Tutar. İki abone tutar.
Bir iki abone olmaya iyi benim için. Şu video yüklensin sonra sen çek.
9 10 olacak. 10 abone arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 16.
Of tuttu.
İki saat 10, 100'e kadar.
Al şimdi şu videoyu da sen çek. Rubbers al çek. Red John'da bas çek.
Gel. Abi nereden aldın ya?
Kardeşim. Kardeşim.
Abi nasıl aldın? Çok iyiyimdir arkadaşlar. Kusursuz yaptık arkadaşlar.
Atilla öyle yapma bak. Artık konuşma bak. Bak lütfen videoyu iptal etmek istiyorum.
Hadi abi. Niye gelmedi arabam?
Kes.
Paran yetmiyor.
Nasıl?
50 bin lirayla sen 15 milyonluk arabayı almayı mı planlıyorsun sen?
Ma çok kötü şey yaptık arkadaşlar.
Olsun olsun.
Hadi.
Şu arkadaşlar ne diyor? Dur. Şunlarla bazı eş.
Bu disco yapacağız disco.
Diskoyu nereden koydun?
Ya ne yapayım, yapacağız.
Atilla senin videon bakın tutacak mı? Of 45, 50 bin, 60 bin izle, 70 bin, 90, 100 bin izlenme, 105 bin izlenme kazandık. Hadi ne yaptın?
Bak tam bir kişi, tam üç kişi çok güzel demiş lan, bir kişi hayır demiş. Konuş konuş.
Konuşmaya gerek yok. Benim takipçilerim öyle konuşma falan sevmez çok. Kötü kestim.
Kötü kestim mi de iyi abone geliyor abi. Kötü kestim mi iyi abone geliyor. Söyleyeyim.
90 neyse gidip paylaşalım.
İlk evimizi yapacağım.
Gelsin kaç bin izlenecek?
Ben de bu da seninkisi çok benim bir izlenecek. Ama nasıl yaptım? 17.000 kere izlendi.
Kaç bin olacak? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 120, 126K izlendi. 20 bin daha abone.
Benimkisi daha çok. Benimkisi 20.000K izlenme olmadı bende ama.
Yok. Olsun benim için al başla. Hemen hadi hadi yap yap. Şey böyle şeyler yapma bak. Böyle şeyler hiç tutmuyor. Bazı kanallar yapıyor, onların çok fazla milyonlarca aboneleri olduğu için tutuyor.
Ah! Bilgisayarınız bozuldu.
Abi satın alın.
Ben yapabilirim.
Hemen yapayım şurayı da.
Araba aldık.
Devam et.
Tutacak mı? Tutacak mı diyorsun? Kesemedik ya. Gidi kestik. Abi güzel bir şey kestik.
Biz de araba aldık.
Ah, neyse.
Roblox videomuz inşallah tutar ya. Tutar ya.
Dur abi.
Ne kadar tutacak?
Versene. Dur bakayım. Dur abi
Çıkma.
dışarıda etkinlik var mı diye bakacağım.
Boş ver.
Etkinlik olunca o sana şey kazandırıyor. Daha çok izlenme.
Boş. Boş ver. Yok zaten olsa bile telefonumuz yok. Etkinlik olsa telefonumuz yok. Nasıl?
Var var, T bastık biz.
Gelmiş mi ver? Of.
Tamam.
134 bin izlenme. Yeni ödül kazandık.
20.000 K. 20.000 K yap.
100 bin plaket kazandık. Artık 100 bin abonemiz var. Şu anda plaket.
Arkadaşlar çok iyi, çok iyiyim biz abi. Çok iyi.
Şöyle yapma bak. Vallahi hiç beğenmezler. Ödüller.
Günler geceler yok kuşa yattı. Düştüm bu hale.
Hadi yapma bak. Sen çok büyük. Büyükler böyle değişik değişik konuşuyoruz hadi. Videomuzu çekelim.
Büyüklerde izliyor mu bunları?
Sen artık büyüdün, öyle küçük çocuk çocuk hareketler yapmana gerek yok. Abicim hadi.
Muhteşem. Güzel. Oo.
Uf.
Bitireyim değil mi?
Çok güzel çıkacak.
Çok iyi. Emir hadi kendi kanalına az bir şey video paylaş. Hiç video paylaşmıyorsun.
Uğur abi biz de araba aldık.
Sen hep eğlen. Alın biz de video çekiyoruz. Emir git istiyorsan YouTube'daki.
Aa, siz bana bunu demediniz ki.
Sen de keşke video çekeydin. Biz video çekiyoruz. Atilla'yla.
Gelmedi.
Siz demediniz. Ben anlarım.
Atilla çek videonu. Popüler popüler şu anda. Şu anda popüler. Çabuk çabuk. Popüler bul. Ben hemen çok güzel yapayım.
Ben.
Güzel kes bak.
Edit götür kes. Yani 81.
Olsun.
Ben yapayım, ben yapayım. Hızlı hızlı. Popülerlik kazandık abi.
Popülerlik de önemli, haklısın. Karakteri bir güler yüzü yapalım.
Abi.
Popülerlik kazandık hadi.
Hadi bu aralarda biz bayağı Roblox videoları çekiyoruz ya.
Evet, bize çok eğlenceli.
Popüler ya, bak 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 200 bin. Obo 400 bin izlenme. 607 674 bin izlenme.
Bana.
Biraz bak kaydı kötü olsa da kötü olmaz. Buna gitmemiş olmaz.
Bilgisayarın bozulacak zamana bak. Popülerlik 2 var. Şurada popülerlik 2 gidecek.
Çok hoş. Bizim şimdi
100!
Ah.
Olsun, bir tane yüzlük kestik. Kesin tutacak bu ya. Karnımız...
Ver ver bana ver bana. Ben o zamana kadar video çekeyim, video.
Dur karnımız... Dur karnımız... Oğlum yüklenmiyor daha, yüklenmiyor.
Hadi ver ver ver.
Yüklenince bir... Şu videoyu dur geliştirek. Dur karakter daha rahat, daha çok izlensin. Enerjimiz olsun. Popüler ya, bak bak nasıl izleniyor.
102K'mız var.
700, 800, 76 bin, 260 bin.
Ver ver.
Popüler hala. Hala popüler, dur popüleri çek.
Popüler.
Oğlum niye video çekiyorsun yani? Zorlanıyorum
Hadi.
artık video çekmekten.
Allah kötü çıktı, 21 çıktı ya yanlışlıkla.
Ya tamam, video çekelim.
Ah 92 çok güzel. Allah Allah.
Niye
Video tamam.
kaydedip videoyu atsana. Niye yapmıyorsun?
Abi yemek yemek ay, doğru, yemek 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 ihtiyacımız. Geldik ama.
Bakalım yüklenecek, bakalım nasıl.
Eğlence eğlence eğlenceye bas. Eğlence eğlence biz.
Dur dur, popülerlik. Popüler ya nasıl hemen artıyor?
Koç koydum. 775K izlenme. İzlenme. Uuu 87.7.
Abi senin bir korkunç birisi kovalıyordu ya o ne? Ya da sizin oynadığınız o oyun ne?
Hani var ya, bir keresi benim video çektiğim oyunu söylüyor Emir. Hani benim video çektiğim bir tane oyun vardı ya. Mavi canavar.
Şu an senin çektiğin hayır.
Şu an senin
Şu an çektiğin.
YouTube oyunu. YouTuber oyunu.
Yani söyleme yok mu?
Popülerlik düştü artık ya.
YouTuber oyunu yazsana. YouTuber oyunu. Ya o
O yorganların hali ne?
ya o ta bu.
Atilla. Evet Atilla hadi çek. Atilla çek videonu.
Siz düşündünüz mü?
Ne gibi, vallahi videomuzu çekiyoruz biz. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Ne yapıyorsunuz sen?
Allah. Ya biz bir şey demiyoruz he.
Allah Allah.
Şimdi rastgele gözün kapalı bas.
Erkek adamı rastgele.
Olsun.
Ben çok güzel popülerlik çıkacak. Nasıl? Ya ne yapıyorsun ya?
Atar mısın?
Göstersene.
Sen de ya o da var. Nasıl yedin? Burada söylenme yok mu ya? Nerede kanka?
Bakın ben burada kendime video hem neydi hem attım hem neydi video çektim. Hocam hem de neydi abone kazanacağım. Atilla senin yerine de ben çekeyim mi?
Benim yerime çek çekiyor.
Çünkü neydi izleyicileri meşgul etmeyelim.
Ortada bir ikinci.
Ha sen de bir tane yap artık bu kadar yeter, 20 dakikadır video çekiyoruz. Yarın neydi? Yarım bir saat, yarım saat, bir saat sonra da tekrar çekeriz.
Kanka dur dur. Ben çekeyim mi senin için? Yok. İstiyorsan ben aboneliğini yükseltirim. Ben çok güzel yükseltiyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Atilla ile biz 428K abone kazandırdık Atilla. Bugünlük bence bu kadar yeter. Akşama doğru da neydi? Critical Ops videosu çekeriz. Ya da ne bileyim Roblox videosu çekeriz. Bilmiyorum.
Anne Kübra benimki de.
Değil mi Atilla?
Anne kalksana anne. Anne ne yapıyorsun anne? Yapacağım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Atilla da biz de çok mutlu olduk. Eğlendik, güldük. Videomuz bu kadardı.
Bakın arkadaşlar.
Bizi izledikleri için teşekkür ederim. Bay bay.
Bye bye.